Merhaba, Flash Haber ekranlarına hoş geldiniz. Kardelen Dönmez'de bugün başlıyor. Saatler 14'ü gösterdiğinde bu yolculuk başlar sevgili izleyenler. 17'ye kadar devam eder. Ara ara ekip arkadaşlarım yayına dahil olur. Bu yolculukta bana Serpin Alparslan ve Fatma Nur Kama da eşlik edecek. Ekonomi ve dış haber başlığı açacağız birlikte. Biliyorsunuz dünya sıcak saatler geçiriyor. Orta Doğu yangın yeri. Bu sırada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da barış için yoğun bir diplomasi trafiği yürüttü. Elimize bir son dakika bilgisi ulaştı. Yine bir paylaşım geldi İletişim Başkanlığı'ndan. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmenin detaylarını Türkiye Cumhuriyet İletişim Başkanlığı X hesabı üzerinden paylaştı. Girizgah şu şekildeydi X hesabı üzerinden yapılan tweette. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi dedi. Attığı tweette İletişim Başkanlığı devam etti, bilgi aktarıldı görüşmeye dair. Görüşmede İsrail ile İran arasındaki çatışma, ikili ilişkiler ve bölgesel konular ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in İran'a yönelik saldırılarıyla başlayan şiddet sarmalının tüm bölgenin güvenliğini riske attığını, Netanyahu hükümetinin hukuk tanımaz tutumunun uluslararası sistem için açık bir tehdit oluşturduğunu, bölgenin yeni bir savaşa tahammülünün bulunmadığını ifade etti. Cumhurbaşkanımız, Türkiye'nin ilk günden bu yana saldırıların sona ermesi için diplomatik girişimlere ağırlık verdiğini, İran'la meselelerin çözümünün tek yolunun diplomasiden geçtiğini ve bir an önce müzakere masasına dönülmesi gerektiğini belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in İran'a yönelik saldırılarının dikkatleri Gazze'deki soykırımdan uzaklaştırmamasının önemine dikkat çekerken, İsrail'in bölgede oldu bittilere girişme ihtimalinin yüksek olduğunu ifade etti. Rusya Devlet Başkanı Putin de görüşmede çatışmaların bir an önce durdurulması ve diplomasiye alan açılması noktasında Cumhurbaşkanımızla hemfikir olduğunu belirtti dedi. Bu paylaşım İletişim Başkanlığı'nın X hesabı üzerinden yapıldı sevgili izleyenler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rus lider Vladimir Putin'le telefon görüşmesinde önemli konularda istişarelerde bulundu. Bir telefon görüşmesi daha vardı gündeminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Yine paylaşım İletişim Başkanlığı'ndan geldi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi dedi İletişim Başkanlığı attığı tweette. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan bir de İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'la telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Elbette gündem Orta Doğu'daki gerilim oldu.
Detaylar paylaşılıyor İletişim Başkanlığı'ndan yapılan tweette. Görüşmede İsrail ile İran arasındaki çatışma, bölgesel ve küresel konular ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede İsrail ve İran arasındaki çatışmalı süreçle ilgili liderlerle bir dizi temas gerçekleştirdiğini, çatışmaların bir an önce sona ermesi ve nükleer müzakerelere dönülmesi için Türkiye'nin kolaylaştırıcı bir rol üstlenmeye hazır olduğunu ifade etti. Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin bölgesinde barış ve istikrarın korunmasına verdiği önemin altını da çizdi. Sevgili izleyenler, peş peşe geldi telefon görüşmeleri. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan barış diplomasisine devam ederken hem Rus lider Vladimir Putin'le hem de İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'la telefon görüşmeleri gerçekleştirdi. Orta Doğu kazanı fokurduyor sevgili izleyenler. Kazanın başındaki cadı belli Netanyahu bir kez daha gerilimli saatler atlattı dünya. Dünyanın güzel gök kubbesinde barış kuşlarının uçuşmasını dileyerek yayınımıza devam edeceğiz şimdi. Orta Doğu'da yaşananlar da yakın takibimizde Flash Haber Haber Merkezi tarafından teyakkuz halinde bu süreç takip ediliyor. Ama gelin bir Türkiye siyasetine dönelim. Bugün günlerden 16 Haziran Pazartesi. Türkiye siyasetinin önemli bir gündemi var. Bugün kabine gerçekleştirilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında saatler hemen aktarıyorum sizlere. 15'i gösterdiğinde kabinenin toplanması bekleniyor. Peki ana gündem maddeleri neler? Elbette İsrail ve İran arasındaki sıcak saatler, gerilimli durum yakın takip edilecek ana gündem maddelerinden biri olacak kabinede. Ülkemizi ilgilendiren diğer meseleler de masaya yatırılacak. Detaylı bilgi için sözü Ankara'daki arkadaşım Taha Emre Özdemir'e bırakıyorum.
Evet, kabine toplantısı saat 15'te başlayacak. Toplantıya Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlık edecek. En önemli gündem başlığı da İsrail'in İran'a yönelik saldırıları olacak. Artık ikinci, dördüncü gündeyiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan saldırıların başladığı ilk günden beri tüm gelişmeleri bölgedeki an be an takip etti ve bir dizi diplomatik temasta bulundu. ABD Başkanı Donald Trump'la iki defa, İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'la birisi birkaç dakika önce olmak üzere yine iki defa, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ve yine birkaç dakika önce Rusya Devlet Başkanı Putin'le olmak üzere bölgesel liderlerle çok kritik görüşmeler gerçekleştirdi. Tüm görüşmelerinde kalıcı çözüm için nükleer müzakerelerin devam etmesinin şart olduğunu ifade etti. İsrail'in uluslararası hukuk kurallarını ihlal ettiğini vurguladı ve bu tutumuyla bütün ülkeleri, uluslararası sistemi bir krizin eşiğine getirdiğini ve tehdit unsuru haline geldiğini aktardı yapmış olduğu bu görüşmelerinde. Türkiye'nin önceliği bölgesel savaş riskini ortadan kaldırmak. İşte diplomatik çabalar bunun için devam ediyor ve yine de olası tüm senaryolarda masaya yatırılıp yetkililer tarafından tedbirler alınıyor ki Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde de bir güvenlik zirvesi gerçekleştirilmişti ve bu zirveye de Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlık etmişti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Milli Savunma Bakanı ile birlikte MİT Başkanı ve AK Parti Sözcüsü de bu toplantıda yer almışlar ve tüm olası senaryoları masaya yatırarak alınması gereken tedbirleri görüşmüşlerdi. İşte kabine toplantısında da en önemli gündem başlığı bu. İsrail'in İran'a yönelik saldırıları ve bölgedeki gelişmeleri Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine üyeleriyle birlikte enine boyuna masaya yatıracak ve istişarelerde bulunacak. Erdoğan'ın görüşmeleri demişken aslında onların en kritik olanlarından birisi Suriye Cumhurbaşkanı Şara'yla gerçekleştirmiş olduğu telefon görüşmesindeydi. Şara'ya Suriye'nin bu çatışma ortamından uzak durması gerektiğini aktardı ve aynı zamanda kritik de bir uyarıda bulundu. Mevcut çatışma ortamında terör örgütleri ve radikal unsurlara karşı daha dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Suriye Devlet Başkanı Şara'yla yapmış olduğu görüşmesinde keza Türkiye'de bir de terörsüz Türkiye süreci devam ediyor ve süreç adım adım işlerken bölgemizde yaşanacak karışıklık ve kargaşa ortamları da terörün ateşini yeniden fitilleyebilir düşüncesiyle işte Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuda da önlemler alıyor ve terörsüz Türkiye süreci de kaldığı yerden devam ederken Erdoğan kabine üyeleriyle içinde bulunulan son durumu da değerlendirecek. PKK terör örgütü bayramdan önce kendisini feshetmişti. Bayramda kısa bir siyasi ara verildi ama tabii o aşamada da süreç devam etti. Şimdi örgütün silahları teslim etme sürecindeyiz ve silahlar kime, nasıl, ne şekilde teslim edilecek? İşte bununla ilgili de Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısında kabine üyeleriyle değerlendirmelerde bulunacak. Toplantı saat 15'te başlıyor. Toplantının ardından Erdoğan'ın bir ulusa sesleniş konuşması yapmasını bekliyoruz. Biz gelişmeleri takip ediyoruz diyelim ve yayını tekrar size bırakalım.
Türkiye siyaseti yoğun. Günlerden pazartesi. Bugün kabine var sevgili izleyenler. Kabinenin gündemini Taha Emre Özdemir'den dinledik. Elbette İran-İsrail gerilimi masada olacak ve terörsüz Türkiye menziline adım adım yaklaşılırken bu süreçte kabinenin ana gündem maddelerinden biri olacak. Kabine toplantısı saatler 15'i gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında başlayacak. Yine akşam saatlerinde de Erdoğan'dan bir ulusa sesleniş konuşması bekliyoruz. Yakın takipteyiz. Her bir ekranlarınıza taşınıyor olacak. Kalabalık bir aileyiz. Flash Haber Haber Merkezi şu anda harıl harıl haber peşinde. Sizler için yeni haberler hazırlanıyor. Ekiplerimiz de sahada, şüpheniz olmasın. Biz işimizin başındayız. Açtıysanız bu ekranları ilk siz haberdar olacaksınız. Sözümüz baki. Şimdi yeni hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine şöyle bir göz atalım. Meclisin gündemi yoğun olacak. Salı, çarşamba grup toplantıları günü biliyorsunuz meclisimizde. Salı günü ilk toplantı gerçekleştirilecek bu ara mecliste. Gündemde Karayolları Trafik Kanunu'na ilişkin teklifin görüşmeleri var. Görüşmeler başlayacak. Hız limiti levhaları incelenecek biliyorsunuz. Bunun için bir komisyon kurulmuştu. Bu hafta toplanması bekleniyor komisyonunda. İşte detaylar.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu, çarşamba günü divan başkanlığı oluşturulamaması sebebiyle birleşime başlayamamıştı. Perşembe günü 14'te başlayan oturumda da divan üyeleri seçildi. İsrail'in Madleen gemisine saldırısı da gündeme gelince trafik kanununa ilişkin teklifin görüşmeleri yeni haftaya kaldı. Genel Kurul bu haftanın ilk toplantısını 17 Haziran Salı günü gerçekleştirecek. Toplantıda trafik kanununu düzenleyecek teklifin gündeme alınması bekleniyor. Trafik kurallarını ihlal edenlere çok sert yaptırımların uygulanacağı kanun teklifinin meclis tatile girmeden görüşülüp yasalaştırılması planlanıyor. AK Parti tarafından yapılacak düzenlemeyle yollarda yeni nesil radarlar devreye alınacak. Hız limitlerini aşan sürücüler kolaylıkla tespit edilecek. Bayram tatili süresince de sıkı bir radar denetimi yapıldı. Hız limitlerini bildiren trafik levhaları ise yeniden gözden geçirilecek. İçişleri Bakanlığı ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ortaklığında bir komisyon kuruldu. Türkiye genelindeki hız limiti levhalarını incelemek üzere kurulan komisyon ilk toplantısını bu hafta gerçekleştirecek. Öte yandan partilerin grup toplantıları da salı ve çarşamba günleri olacak.
Sevgili izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Orta Doğu'daki bu gerilim devam ederken, sıcak saatler yaşanırken yoğun diplomasi trafiği yürüttü. Erdoğan bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'la. Aslında bu ikinci telefon görüşmesiydi. Bir görüntüler gelsin, gündemde neler var, iki lider neyi görüştü üzerine bir konuşalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İran-İsrail savaşının sona ermesi için diplomasi görüşmelerini sürdürüyor. Erdoğan bu kapsamda İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'la ikinci kez telefon görüşmesi yaptı. Görüşmede İsrail ile İran arasındaki çatışma, bölgesel ve küresel konular ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede İsrail ve İran arasındaki çatışmalı süreçle ilgili liderlerle bir dizi temas gerçekleştirdiğini, çatışmaların bir an önce sona ermesi ve nükleer müzakerelere dönülmesi için Türkiye'nin kolaylaştırıcı bir rol üstlenmeye hazır olduğunu ifade etti. Erdoğan, Türkiye'nin bölgesinde barış ve istikrarın korunmasına verdiği önemin altını çizdi. Kritik bir telefon görüşmesiydi sevgili izleyenler. Yoğun bir diplomasi trafiği yürütüyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu kapsamda Pezeşkiyan'la ikinci kez telefon görüşmesi gerçekleştirdi. İran-İsrail gerilimi devam ederken süreç çok yakın takibimizde, an be an aktarımlarımız sürüyor olacak.
Orta Doğu yangın yeri sevgili izleyenler. Her şey İsrail'in Yükselen Aslan operasyonuyla başladı. Ardından İran'da intikam yeminleri edildi ve Gerçek Vaat 3 operasyonuyla bu saldırılara misilleme saldırıları başlatıldı. Bölge çok sıcak, sıcak çatışmalar devam ederken bir kez daha bölgeye uzanalım, bir bilgi paylaşalım. Çünkü gerilim 4.
ביץ'. אני צועד הביתה, אני עוד לא יודע מה אני הולך לראות.
gününde de devam ediyor. Şehirler enkaza döndü. Dördüncü gününde artık bu çatışmalar sevgili izleyenler. Yükselen Aslan'la başladı bu gerilim. İsrail nükleer kalbini hedef aldı İran'ın.
תראו רסיסים על הגלס ביץ'. אני צועד הביתה, אני עוד לא יודע מה אני הולך לראות.
İran'da intikam yeminleri edildi. Göndere kırmızı bayraklar çekildi ki kırmızı bayraklar da intikam sembolü İran topraklarında. Bunun üzerine Gerçek Vaat 3 operasyonu başlatıldı. Karşılıklı misilleme saldırıları devam ediyor.
תראו רסיסים על הגלס ביץ'.
Dördüncü gününde artık.
אני צועד הביתה, אני עוד לא יודע מה אני הולך לראות.
Hayatını kaybedenlerin sayısı ise acı bilançoysa her geçen saat artıyor. İran'ın gece saatlerinde İsrail'e düzenlediği balistik füze saldırılarında can kaybı yaşandı. Son bilgilere göre ölenlerin sayısı 8'e yükseldi.
תראו רסיסים על הגלס ביץ'. אני צועד הביתה, אני עוד לא יודע מה אני הולך לראות.
İsrail polisi Hayfa kentinde yıkılan bir binanın enkazından 3 kişinin cansız bedenine ulaşıldığını açıkladı. Önceki saatlerde Tel Aviv'de 5 can kaybı daha bildirilmişti. Ölen İsrailli sayısı 24'e yükseldi.
תראו רסיסים על הגלס ביץ'. אני צועד הביתה, אני עוד לא יודע מה אני הולך לראות.
Yaralı sayısı ise 400'ü geçti. İsrail'in 4 gün önce başlattığı saldırılarda Yükselen Aslan operasyonunda ise İran ağır kayıplar verdi. Tahran yönetimi aralarında Genelkurmay Başkanı, Devrim Muhafızları Komutanı, Devrim Muhafızları İstihbarat Başkanı, Hava ve Uzay Kuvvetleri Komutanı ve 9 nükleer bilim insanının da bulunduğu 224 kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı.
תראו רסיסים על הגלס ביץ'. אני צועד הביתה, אני עוד לא יודע מה אני הולך לראות.
İsrail bu saldırılarda İran'ın nükleer kalbini hedef almıştı.
תראו רסיסים על הגלס ביץ'. אני צועד הביתה, אני עוד לא יודע מה אני הולך לראות.
Dolayısıyla nükleer bilim insanları da hedefteydi. İran cephesinde toplamda 224 kişi hayatını kaybetti. Ortak temennimiz devam eden korkunç savaşların ve çatışmaların son bulması elbette. İki tarafta da sivil can kayıpları her geçen saat artıyor.
תראו רסיסים על הגלס ביץ'. אני צועד הביתה, אני עוד לא יודע מה אני הולך לראות.
Endişeyle takip ediyor, hızla ekranlarınıza taşıyoruz. İsrail ordusu hava üstünlüğünü sürdürdüğünü duyurdu. Tahran yakınlarında bir hava savunma birimiyle füze rampasını vurduğunu açıkladı.
תראו רסיסים על הגלס ביץ'.
İsrail Savunma Bakanı Katz, İran'ın sivillere hedef aldığını iddia ederek Tahran sakinlerini açıkça tehdit etti.
אני צועד הביתה, אני עוד לא יודע מה אני הולך לראות.
Katz, bunun bedelini Tahran ödeyecek sözleriyle gerilimi daha da tırmandırdı. Çatışmaların dördüncü gününde Türkiye başta olmak üzere pek çok ülke İsrail'in orantısız saldırılarını kınadı.
תראו רסיסים על הגלס ביץ'. אני צועד הביתה, אני עוד לא יודע מה אני הולך לראות.
ABD Başkanı Donald Trump bu kez devam eden gerilimle ilgili enteresan bir açıklama yaptı. İki ülkede barışa hazır gibi bir ifade kullandı. Sıcak çatışmalar, korkunç ölümler devam ederken iki farklı açıklama geldi Trump'tan. Bir açıklamasında barışın sağlanacağını ifade ederken bir diğer açıklamasında Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa müdahil olmasının mümkün olduğunu belirtti. Çelişkili ifadeler kullanıldı. Gelin bir kulak verelim.
İran ve İsrail arasında gerilim yükselirken ABD Başkanı'ndan dikkat çeken mesaj geldi. Donald Trump artık bir anlaşmanın zamanı geldi dedi, bölgeye yönelik sinyaller verdi. Kanada'daki G7 zirvesi öncesi gazetecilerin sorularını yanıtlayan Trump, bazen tarafların kendi aralarında anlaşması gerekir diye konuştu, İran ve İsrail arasındaki tırmanan gerilime rağmen umutlu olduğunu vurguladı. Trump, İsrail Başbakanı Netanyahu ile aynı fikirde misiniz sorusuna da yanıt verdi. Çok iyi anlaşıyoruz, karşılıklı saygı var diyerek Tel Aviv'le ilişkilerine dikkat çekti. ABD Başkanı gerektiği takdirde Washington'ın İsrail'i savunmakta tereddüt etmeyeceğini de tekrarladı.
Just unbearable agony.
Sevgili izleyenler, İsrail Amerika'nın omuzlarında taşınmaz bir yük haline geldi. Son yaşananlar karşısında Pentagon'un eski danışmanı Albay Douglas dikkat çekici bir açıklama yaptı. Amerika'nın İsrail yüzünden başına gelenleri gözler önüne serdi bu açıklama. O paylaşımın detaylarını Flash Haber şimdi ekranlarınıza taşıyor.
İsrail son 72 saat içinde Washington'la Tahran arasında müzakereler hala sürerken İran'a karşı bir önleyici saldırı başlattı. İran bu saldırıya hazırlıksız yakalandı. Ancak İran kendi Pearl Harbor anından İsrail'in beklediğinden çok daha hızlı toparlandı. İsrail'in sürpriz saldırısından yalnızca 18 saat sonra İran hipersonik füzeler de dahil olmak üzere yüzlerce balistik füzeyi Tel Aviv'in merkezine ve İsrail'in dört bir yanına fırlatarak karşılık verdi. Bu sırada İsrail'in Demir Kubbe hava savunma sistemi başarısız oldu. İsrail istihbaratı da çöktü. Ve şimdi Netanyahu, İsrail'i kesin bir yenilgiden kurtarmak için Amerikan askeri gücüyle müdahale etmesi için Washington'a yalvarıyor. Oysa bu yenilgi Washington'ın teşvikiyle bizzat Netanyahu tarafından yaratıldı. Aynı anda Rusya, Çin, Pakistan ve İslam dünyasının büyük bölümü İran'ın savunmasına koştu. İran'a malzeme, ekipman ve teknik destek yağmaya başladı. Gerçeklerle yüzleşme vakti. 2003'ten bu yana Washington, Orta Doğu'da 12 trilyon dolar harcadı. Sonuç mu? 7 bin ölü Amerikalı, 50 bin yaralı. Açık sınırlar ve her yıl 100 bin Amerikalı fentanil zehirlenmesinden hayatını kaybediyor. Bugün Amerika'nın borcu 37 trilyon dolar. Üstelik bu rakama kurum borçları dahil değil. 77 milyon Amerikalı Başkan Trump'a oy verdi çünkü o dış müdahaleleri bitireceğine ve 3. Dünya Savaşı'na yürüyüşü durduracağına söz vermişti. Trump'ın yetki görevi hala geçerli. Amerika'nın sınırlarını, limanlarını, kıyılarını korumak, kaçak göçmenleri sınır dışı etmek, Amerikalıları öldüren ve tecavüz eden suçluları ezmek, hukukun üstünlüğünü geri getirmek. Ama başka ülkelerin savaşları için tek bir damla Amerikan kanı daha dökülmemeli. İsrail'in Hark Adası'na İran petrolünün %90'ının ihraç edildiği yer ya da Bender Abbas limanlarına tek bir saldırısı İran'ın Hürmüz Boğazı'nı kapatmasına yol açar. Bu, küresel petrol arzının %20'sinin durması demektir.
Bu da tedarik zincirlerinin çökmesi, kontrolden çıkan enflasyon, benzinin galonunun bir gecede 7 dolara fırlaması, çalışan her ailenin ezilmesi, kamyoncuların yiyecek ulaştıramaması, ekonominin çökmesi demektir. Peki bütün bunlar niçin? Bu çılgın savaşı başlatan İsrail'in Amerika'yı daha büyük, hatta nükleer bir bölgesel çatışmaya sürüklemesi için mi? Körfez'de, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar ve diğer bölgelerde 40 bin Amerikan askerimiz var. Bunlar kolay hedefler. İran'ın Şahit 136 insansız hava araçlarının tanesi 20 bin dolar. Amerika'nın Patriot hava savunma füzelerinin tanesi 4 milyon dolar. Hesap ortada. Füze stoklarımız tükenir, ekonomik olarak çökeriz ve Amerikalılar tabutlar içinde geri döner. Orta Doğu patlamanın eşiğinde. İşte Washington'ın yapması gerekenler. 1. Güvenlik Konseyi'ni acil toplantıya çağırmak. Derhal ateşkes çağrısı yapmak ve İran, İsrail veya başka herhangi bir Orta Doğu ülkesinin yıkımına karşı olduğunu açıkça ilan etmek. 2. İsrail'in Gazze'de Filistinlileri öldürmesini durdurmasını ve askerlerini Gazze ile Batı Şeria'dan çekmesini talep etmek. 3. İsrail, Gazze'den çekilmeden ve insani yardıma izin vermeden tüm askeri yardımları askıya almak. 4. Tarafsız ülkelerden silahlı güçlerin Gazze ve Batı Şeria'da güvenliği sağlaması için teklif sunmak. 5. ABD, Rusya, Çin, Hindistan ve Brezilya'nın öncülüğünde bir barış konferansı düzenleyerek İsrail'le İran ve komşuları arasındaki çatışmayı çözmek için arabuluculuk yapmak. Ben Amerikan askerlerini çatışmada yönettim. ABD bayrağına sarılı sayısız tabut gördüm. Daha fazlasını görmek istemiyorum. Washington'daki savaş çığırtkanları 22 yıl boyunca yalan söyledi, başarısız oldular. Amerika kan kaybederken onlar kazandı. Artık zaman doldu. Önce Amerika demek, gerçekten de Amerika önce demektir. İsrail önce değil, Ukrayna önce değil, NATO önce değil. Sadece Amerika önce.